Anne olduktan sonra eğitime, çocuğa ve doğaya dair zaten bir ilgim vardı fakat daha sonra üzerine yoğunlaşmaya karar verdim. Farklı kurumlardan, şahıslardan eğitim almaya devam ettim ve öğrencilik hikayem aslında hala devam ediyor. Pedalı daha çocuğu anlamak, çocuğun dünyasına girebilmek ve yetişkinle çocukları bir araya getirmek üzerine derdi olan bir platform. E nasıl olabilirdi? Bu tabii ki oyunla olabilirdi ve annelik bunu yakalayabileceği bir noktaydı. Çünkü anneler çocuklarla beraber vakit geçirmek meselelerinden, oyun oynamak meselelerinden doğru bir çekim alanı oldu. E, ve böylece bisiklet pedalı platformu e, oluşumu o şekilde gerçekleşti. Zaten sosyal çevremi kullanarak esasında bu oluşum gerçekleşti ilk öncelikle. Zaten arkadaşlarım var, eğitimciler var, anneler var. Arkadaşlarımın arkadaşlarını duyurmasıyla ve buradaki dert, sorunlar, meseleler ortak meseleler olduğu için insanları çeken bir şey oldu. Dolayısıyla doğaçlama bir şekilde bir organizasyon ve bir ekip kurulmuş oldu ve bu devam ediyor yani. zaman biz bir oyun ve birlikte olma ve birbirimizi anlama derdi içerisindeyiz. Bu yeri zaman yani gelince yetişkinlerle, annelerle oluyor. Başka bir ayağı da yine çocuklar ve yetişkinleri bir araya getiren, anneler bir araya getiren çalışmalar oluyor. Bir tane varmış ama bir kişi, bir kişi daha bir topunu atamamış onu da. vücudumuz dinleniyor. Bakalım başka ne varmış? Burada. Bize verilen nimetlerin değerini, güzelliğini anlıyoruz. Bol yeşil alan var. Sadece böyle diğer camiler gibi sadece beton yok. Hem burada çocuklarla birlikte yani e birlikte böyle faaliyet yapmak, camileri görmek benim için çok güzel ifade ediyor. hep Şaban Ramazan ayları ve bizim değerlerimizi hissettiren kavramları aslında oyunların içerisine kurgulayarak daha akıllarında kalmaları, daha eğlenmeleri ve bugünü bu zamanları hatırladıklarında duygu olarak iyi şeyler hissetmeleri için Elimizden geleni yapıyoruz. Bu şekilde kurguluyoruz oyunları. Yani çok farklı ve o hiç böyle bir şey görmemiştik şeklinde şeyler yapmadık. Yani yetişkin oldukça, büyüdükçe bir şeyleri de kaybettiğimizi düşünüyoruz ve öyle de aslında. O çocuk dünyasındaki naifliği, farklı bakış açısını yakalamak aslında yetişkinleri de rehabilite eden bir şey. Çarkında, çocuğa giden yolun oyun dili olduğunu ve bu oyun dili de bir iletişim biçimi. Eğer bir şekilde e, bir şeyler aktarmak istiyorsak, bir iletişim içerisinde olmak istiyorsak tabii ki onların e, diliyle konuşmak zorundayız. İnsanlarla bir araya geliyoruz. Ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz, eğleniyoruz, iftar yapıyoruz. Evet. Görüştürünce ne yapıyoruz? Paylaşmaya. Bizim içimizde eğitimci arkadaşlar var, anneler var, e, çocuklar, ilgilenen insanlar var. Bu insanlar buraya geldiklerinde e, dertlerini, tecrübelerini, eğitim çalışmalarını ve bilgileri biz bir şekilde paylaşıyoruz. E, ve bilgileri süzgeçten geçiriyoruz. Alternatif çözümler, yaklaşımlar belirlemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu çok canlı bir yapı. Evet, o. Oh. hizmet etmeyi seven, bir şeyler katmayı seven ve samimi insanların bir araya gelmesi, bir insanlık sofrası gibi yani oturup beraber bir şeyler yiyip kalbimizi de doyurup diğer insanlar için iyi bir şeyler yapmak ve çocuklara bu anlamda örnek olmak ve sonuçta zaten ruhumuzu beslemek.